Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün değişik bir video yapacağız. Furkan'la beraber. O aynı anda kendi çatısından video çekecek. Ben de buradan video çekeceğim. Şu an biraz dumanlıyı göstereyim. Uçuyor doğada. Şöyle bir video olacak arkadaşlar. İkimiz de kümesimizin en iyi gözüken kuşlarını, yani kostüm de olabilir ama çoğu kuşumuz kostüm değil yani. Aralarında tabii kostüm güvercinleri de var. Öyle kostüm gibi olan güzel güvercinlerimizi en iyi beşini böyle yarıştıracağız gibi ama amacımız kesinlikle böyle benim güvercinlerim daha iyi falan değil. Sadece aklımıza geldi. Eğlenceli olsun diye böyle bir şey yapmak istedik. Şöyle olacak. Biz tur tur çıkaracağız birinci güvercinlerimizi, ikinci güvercinlerimizi. Siz de i butonundan oylayacaksınız sıra sıra. İ butonunu koymaya çalışacağım. Koyamazsam yorumlarda kimin güvercinlerinin daha iyi gözüktüğünü yazabilirsiniz. Ama büyük ihtimal i butonu koyacağım zaten. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu an bana göre kümesimin en güzel kostüm açısından, güzellik açısından güvercini bu. Şöyle size de göstereyim. Şimdi Furkan da birinci tur olarak en iyi güvercinini çıkaracak. Benim en iyi güvercinim bu arkadaşlar. Furkan'ın güvercini de gördükten sonra i butonundan oylayabilirsiniz. İ butonu koyamazsam da yorumlardan yazabilirsiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Kuşlarımızın en iyilerini seçmeye şey yaptık. Benim en iyi birinci kuşum, kostüm kuşum. Çift tepe kara kanatlı miski. Yusuf'un da kuşunu gördükten sonra oylama yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bu benim bana göre kümesimin en iyi ikinci kostüm açısından güvercini. Erkek mermeri. Furkan güvercini de gördükten sonra i butonundan oylayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bu da kuşlarımın arasında en beğendiğim ikinci kuşum çift tepe beyaz. Yusuf'un da kuşunu gördükten sonra oylama yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bana göre kümesimin en iyi üçüncü güvercini kostüm açısından bu güvercin. Furkan'ın güvercini de gördükten sonra oylayabilirsiniz. Bu erkek öntepe beyaz.
Evet arkadaşlar, bu da güvercinlerimin arasında beğendiğim üçüncü güvercinim. Çift tepe limon, açık limon bu biraz daha. Yusuf'un da kuşunu gördükten sonra oylama yapabilirsiniz. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, kimine göre bu güvercin çok iyi olmasa da bana göre gerçekten güzel bir güvercin. Kümesimin dördüncü en iyi güvercin diyebilirim. Kendisinin kanatları yerli ama bence gayet güzel. Asil bir güvercin. Dişi, çift tepe Arap. Furkan'ın dördüncü güvercini gördükten sonra oylayabilirsiniz arkadaşlar butonundan.
Evet arkadaşlar, bu da güvercinlerimin arasında beğendiğim dördüncü kuşum. Arka tepe sinekli bol paça. Yusuf'un da kuşunu gördükten sonra seçebilirsiniz hangisinin olduğunu. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, kümesimin 5. güvercini olarak da bunu seçtim. Yani aslında evet farkındayım, pek bir kostüm kuşu özelliğini taşımıyor ama dediğim gibi fazla güvercinim olmadığı için, ama ben bu kuşu da beğeniyorum. Güzel duruşu falan. Dediğim gibi Furkan'ın da 5. güvercini gördükten sonra iyi butondan oylayabilirsiniz. Erkek arka tepe miski.
Evet arkadaşlar, bu da güvercinlerimin arasında en güzel olanın beşincisi. Yusuf'un da kuşunu gördükten sonra değerlendirme yapabilirsiniz. Bu da arka tepe kağıt mavi. Görüşmek üzere. Beşinci bu arada.